Yepyeni bir videodan herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi obi oynuyoruz arkadaşlar. Fakat şöyle bir farklılık var. Bu obide arkadaşlar bisikletle obi yapıyoruz. Yani bisiklet obisi arkadaşlar. Ben bu oyunu daha önceden oynamıştım. Evet oynadım, yalan söylemeyeyim. Fakat sonradan tabi o zamanlar video çekmiyordum. YouTube bırakmıştım. Şimdi tekrar başladım arkadaşlar. Ve şimdi resetleyip sıfırlayıp ta en baştan başlamaya karar verdim. Arkadaşlar World yani dünya birden başlayarak ta dünya 16 idi sanırım. Aynen, ta dünya 16'ya kadar devam edeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bunun videosunu çekeceğim. Gerçekten yani bayağı bir şey arkadaşlar. Bu arada şunun sesini birazcık, aslında bir farklılık yok. Aynen normal sesi. Arkadaşlar bu şekilde oynayacağız. Tabii en başta kolay. Çok zor değil. Fakat bölümler geçtikçe, ilerledikçe daha da zorlaşıyor. Yapması daha da zor hale geliyor arkadaşlar. Kasıyorsa kusura bakmayın. Onu düzeltmeye çalıştım elimden geldiğince. Evet. Buralar arkadaşlar, buraları çok hatırlamıyorum. Yani aslında tekrardan yeniden başlamış gibi oldum. Yani zaten oynamıştım. Fakat yeniden başladım arkadaşlar. Ama gerçekten güzel oyun. İzlerseniz eğleneceğinizi düşünüyorum. Bu oyun ile yorumlarınızı videonun yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Hemen şöyle şuradan devam edelim. Amacım arkadaşlar asla ölmeden bitirmek. Nasıl diyeyim? Asla ölmeden bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama bu ilk video, yani bu oyunu daha rahat tanımanız için öldüğüm an videoyu bitirmeyeceğim. Birazcık daha oynayıp öyle bitirmeyi düşünüyorum. Daha sonralarında öldüğüm an video biter diye videolar yapmayı düşünüyorum. Şimdilik öldüğümde video bitmiyor. Çünkü oyunu göstermek istiyorum. <clears throat> Kusura bakmayın. Ben şöyle hop. Evet arkadaşlar. Daha bu zamana kadar hiç ölmedik. Hadi bakalım. Yavaş yavaş acele etmeden gidelim. Evet. Arkadaşlar bu arada bu oyunun bütün bölümlerini çekmeyi düşünüyorum. Gerçekten uzun bir serüven olacak. İsterseniz izleyebilirsiniz. Bayağı uzun sürecek diye düşünüyorum. Farklı bölümlere ayırabilirim. Mesela örneğin Dünya 1. Allah! Hayır, öldüm. Tamam, sıkıntı yok. Daha bu ilk ölmemiz. Hemen şurayı da tamamlayalım. Ne diyordum arkadaşlar ben? Şöyle Hemen. Yani mesela Dünya 1 birinci bölümü mesela arkadaşlar %50'ye kadar veya bir dünyayı bir bölümde de bitirebilirim. Onu bilmiyorum artık. Oynayışıma kalmış. Nasıl oynayacağım? Bunu hızlı bitireceğiz gibi gözüküyor. Nazar değdi arkadaşlar. Şöyle. Buradan atlar mıyım? Yok be. Buradan atlayamam. Buradan atlamayı düşünmeyeceğim artık. Şuradan atlamayı çalışacağım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz bu arada like atmayı unutmayın. Hemen arkadaşlar, bu arada daha çok abonem yok. Onun için bu videoları çekmeye devam edeceğim. Fakat ileride bir 100 aboneye ulaşınca vesaire şey yapacağım arkadaşlar. Topluluk kısmına soracağım bu video devam etsin mi diye veya like'larınızla bu videonun devam edip etmeyeceğini anlayacağım arkadaşlar. Yani bu bölümlerin ne kadar like gelirse ben anlıyorum. Sevdiler mi sevmediler mi diye, ona göre. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bu arada bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalı yani daha yeni video çekmeye çalışıyorum. Evet. Veya sadece oyun oynadığım videolar da atabilirim arkadaşlar. Böyle konuşmam. Bu daha ilk videom. Ve yani ilk videom derken bu oyunun ilk videosu. Öldüm. Hep ölüyorum. Bir şey oldu. Evet. Düzeltiriz ya. Bayağı ilerledik bence. Bence bitiririz birinci dünyayı bu videoda. Ama ileride gittikçe zorlaşıyor. Ben ileriki bölümleri de oynamıştım. Fakat tamamen reset çektim. Sizler için. Evet. Kanalı büyütmem gerekiyor. Yani ileride daha güzel şeyler yapacağım. Arkadaşlar motivasyon. Tabii ki de. Yine elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım. Ben bir şey diyordum arkadaşlar. <laughs> Yine unuttum. Evet. Aynen. Böyle konuşmam mesela. Sadece eyvah düşüyordum. Sadece böyle video çekerim. Arkaya belki böyle müzik falan koyarım. Hemen hızlıca geçelim. Hayır. Tamam, güzel. Arkaya belki müzik koyarım, bilmiyorum. Yani çok müziğim yok arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur. Müzikler telifli çoğu. YouTube'daki neredeyse hepsi.
Evet arkadaşlar, bu arada yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir saniye. Böyle bilgilendirici videolar da çekmeyi düşünüyorum. Ta en baştan mesela YouTube kanalı nasıl açılır falan. Ondan sonra normal oyun videoları da çekerim. Öyle bildiğim şeyleri sizlerle paylaşmayı seviyorum. Yani sizlerle paylaşırım. Ondan sonra aynı zamanda yine oyun videoları atmaya devam ederim. Ama tabii ben bir oyun kanalıyım arkadaşlar. Arada böyle bilgilendirici işte şu nasıl yapılır falan atabilirim. Yani düşünüyorum. Genel olarak konseptim kanalımın içeriği o değil, oyun. Fakat arada bir işte öyle yılda bir. Çok abarttım. Öyle işte. Evet arkadaşlar, bu arada oyunun seslerini kıstım. Telif yemeyeyim diye de. Böyle de bayağı bir sessiz oldu ya. Neyse şey yaparım ben. Ya da müzik eklerim arkaya. Şöyle. Evet arkadaşlar. İlerliyoruz. %56. Ah be. Vallahi nazar değdi ya. İlerliyoruz dedim. İlerleyemedik. %56 arkadaşlar. Konuşamadım. Tamamlamamıza gerçekten az kaldı diye düşünüyorum. %57. Şimdi okey, %58. Az kaldı, az. Yani bu videoda bitiririz diye düşünüyorum. Ama daha 16 tane dünya var artı. Bir de orada lav, işte kış dünyaları falan da gördüm. Onlara da girmeyi düşünüyorum. Daha girmeyi denemedim. Nasıl bir şey merak ediyorum. Belki onları bakmadım daha girilebiliyor mu? Ama 16 dünyayı da bitireceğim. Yani bitirmeye çalışacağım. Söz vermeyeyim. Ama elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Evet. Yavaş yavaş. Son yere gelmiştim ya. Dur bakayım şöyle yapabilir miyim? Hop. Hop. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada sizle de böyle sohbet etmiş gibi oldum. Güzel oldu yani. <clears throat> Evet. Güzel yani böyle. Bunların oynaması da güzel, izlemesi de bence. <clears throat> Pardon. Az kaldı. Hadi. Bak. Burası biraz zormuş. Yavaş yavaş. Bura.
Acele etmemem gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Geç buraya. Geç buraya. Geç buraya. Bura. Bura. Evet. Bazı yerlerde böyle bu şekilde hızlı geçebiliyorum. Bazı yerlerde de geçemedim ki. <laughs> Bazı yerlerde de yavaş geçmemiz gerekiyor çünkü zorlayıcı. Bu arada kusura bakmayın konuşurken birazcık şey oluyor. Yani bir yandan oyuna odaklanıyorum vesaire. Böyle biraz zor oluyor. Bir like'ınızı alırım. Şöyle. Hop. Dur. Burada dur. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bu arada yorumlara başka hangi oyunların videosunu çekmemi isterseniz onu da yazarsanız beni çok memnun etmiş olursunuz. Bu arada 13 dakika olmuş. Bu o bir şey olalı. Bir de başlangıcı saysak bir 14 dakika olmuştur. Neyse. Az kaldı. Hadi bakalım. %73 bu arada. Bayağı ilerledik. Bu kadar ilerleyeceğimizi düşünmüyordum ama o kadar da zor değil ya. Bu ilk ya, basit arkadaşlar. Bir de siz bir sonrakileri görün. Bunlar bayağı bir zorluyor. Hele ki Dünya 16 nasıldır ya? Ben oralara kadar hiç gitmedim. Dünya 3'e kadar falan gitmişimdir belki. O kadar. O zaman yoktu daha Dünya 16 falan yoktu. Yeni gelmiş. Ne kadar zaman oldu hatırlamıyorum. Hop hop bakın. Buralarda hızlı geçebilirim. Mesela şurada şöyle. Hemen hop şakırdat. Tamam güzel. Hop. Oo, her yer kırmızı ya, sıkıntı. Şöyle yapacağım. O kadar uğraştık. Hemen tamamlamadan gitmeyelim. Bu arada şeyi unuttum ya. Çıkınca siliniyor muydu? Yok, silinmiyordu. Aynen kalıyordu galiba. %81. Baya güzel. Türkiye'nin 81 ili. Bu arada arkadaşlar bir yıl önce gerçekten çok kötü bir deprem oldu. 11 ilimizde de. Buradan bütün nasıl diyeyim vatandaşlarımıza işte başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok üzücü arkadaşlar. Bugün de 13 Şubat mıydı? 14 Şubat mıydı? Öyle bir şeydi. 6 Şubat'ta işte bir yıl oldu. Burası zormuş bu arada.
Şöyle. Eyvah. Düştük. Bak yavaş. Hop adım adım. Zaten az top koymuşlar. 3 tane koymuşlar. Öyle yavaş yavaş. Hayır. Ay be, kaydık ya. Gerçekten. Videoyu bir 20 dakika yapacağız herhalde ha? <laughs> Güzel güzel olsun. Gerçekten ben bunları seviyorum arkadaşlar. Eğlenceli oluyor bana göre. Ve beğendiyseniz, videoların devamını istiyorsanız like atın. Basit bir şey zaten ya. Şöyle. Şöyle. Bu kadar emek veriyoruz. Şöyle arkadaşlar hemen. Yavaş yavaş. Zorlamadan. Bak böyle ya. Şimdi <clears throat> düşüyordum. Az kaldı bak. Son 2. Gerçi 1. Ama şurayı da sayarsak 2. Tamam. Aa, aradan geçeriz ya. Çok zor değil. Hayır. Az kalmıştı be. 88 olduk. Bayağı yaklaştık %100'e. Tamamlıyoruz. Oo. Oo. <laughs> Çok güzeldi. Ay bir çıkamadık ya. Hop. Hop. Yap yap. Evet. İşte bu. Tamamlarız. Bizim için çok basit şeyler bunlar. Değil mi? Biz yaparız. Burası da... Ah be. Yapardık ya. Hop. Dur. Gidiyorduk az daha. Az daha öbür tarafa gidiyorduk. <laughs> Hoppa. Az kaldı. Görebiliyorum. Görebiliyorum, orada insanlar var. Surf yapıyorlar. Evet, göremedik. Neyse. Az kaldı. Son. %98. Aa, ve tamamladık. Tam 10 lan ne oluyor? <laughs> 18 dakika 33 saniye 43 saniyede bu işi tamamladık. Bu işler bizden sorulur. Kafamı da çeviremiyorum kameraya. Bakmıyor. Burası da neresi böyle? Burası da alıştırma yeri gibi bir şey herhalde olarak. Ve arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim artık. Bir sonraki videomuza Dünya 2'ye gideceğiz.
Dünya 3, Dünya 4 böyle 16'ya kadar gidiyor. Hatta bakalım. Evet, 16 arkadaşlar. Buralar kilitli daha. Evet, bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoma like atarsınız. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın ve de mutlu kalın. Görüşürüz.